En son televizyon programında dedim ki, ya dedim bu ülkede niye dedim Alevi, Caferi bir kardeşimizi Diyanet İşleri Başkanı yapmıyoruz? Şimdi hep herkes slogana odaklanıyor. Niye bunu söyledim? Bak bunun arkasında bir anlam, bir mana var. Sizden üç tane, beş tane oy alalım diye söylemiyorum. Bunları ben de yapmayayım. Ama bunlar bu ülkede yapılsın. Siz gidin başkasına oy verin. O oy verdiğiniz kişi bunları yapsın ama. Bu ülkedeki mesele bu. Bu ülkenin birliğe, beraberliğe, kardeşliğe ihtiyacı var. Diyanet kapatılsın. Bana da söyledi bir gencimiz. Dedim ya Diyanet niye kapatılsın? Yok bütçesi şu kadar. Dedim daha fazla olsun. Yani biz bu kadar aciz durumda mıyız? Biz Diyanet'e bütçe mi ayıramıyoruz? Biz Milli Eğitim'e bütçe mi ayıramıyoruz? Biz Sağlık Bakanlığı'na bütçe mi ayıramıyoruz? Bizim derdimiz bu mu? Atatürk'ün kurduğu Diyanet'in bu ülkeye zerre kadar zararı var mıydı? Yoktu. O zaman Atatürk gibi Diyanet işletelim, Diyanet de açık kalsın. Sonra nasıl bir gündemde biz varmışız? Çıktım dedim ki Ö T V'yi kaldıracağım. Adamlar yirmi senedir ülke yönetiyor, otuz senedir muhalefet ediyor. Hiç akıllarına gelmemiş. Ben söyleyince hepsi Ö T V kaldırma yarışına girdi. Ama ne dedim? Siz Ö T V'yi kaldırırsınız, ekonomiyi batırırsınız. Ben Ö T V'yi kaldırırım, ekonomiyi kurtarırım. Çünkü benim Ö T V kaldırmam buradaki insanlar araba alsın diye değil. Buradaki insanlar cep telefonu alsın diye değil. Benim Ö T V'yi kaldırmam bu insanlara yapılan zulmü yok etmek için. Sen Ö T V adı altında, vergiler adı altında milletine zulmediyorsun. Devlet çiftçiye yüz lira para veriyor. Sonra diyor ki bana yüz yirmi lira olarak geri öde. Ya hiç babası çocuğuna faizle harçlık verir mi? Hiç babası çocuğuna borç verir mi? Vermez. Devlet niye benden faizle para alıyor ya? Bunun dünyada nerede bir karşılığı var? Nerede bir mantığı var? Bu devlet bizim babamız değil mi? Bu devlet bizim hamimiz değil mi? Bu devlet bizim sahibimiz değil mi? Biz bunun için her şeyimizi feda ederiz. Niye? Çünkü bana sahip çıkar. Ama devletin suçu yok. Suç hükümette. Öyle bir devlet yönetiyor ki, öyle bir hale getirdi ki çiftçiye yüz lira veriyor, sen diyor bana yüz yirmi lira verirsin. <laughs> Mantığa bak. Sonra bunlar ülke kurtaracak, milleti şahlandıracak. Her yer hazine arazisi, her yer boş arazi. Ya şu koca devlet, hükümet Beş tane müteahhite New York'ta kocaman Türk evini, yani burada öğrenci evi açamıyor. Orada kocaman kırk sekiz katlı binayı açtıran, Türk evini açtıran hükümet şu bu kadar boş arazide gidip binalar yapsa ve milletine faizsiz yirmi yıl vadeli bunu verse, bugün bir dairenin maliyeti yüz elli bin lira. yirmi yılda ben bir vatandaş olarak gitsem, devlet bana dese ki al oğlum sana bu anahtar, yirmi yılda her ay bana ödeyeceksin. Ne oluyor aylık? yedi yüz elli lira para mı oluyor? yedi yüz yedi yüz elli lira her ay para ödeyeceksin, ev sahibi olacaksın dese. Bunu devlet yapamaz mı? Niye devlet yüz elli bin liraya TOKİ'den mal ettiği evi bir milyona, bir buçuk milyona size satıyor? Çünkü devletin tek gelir kaynağı sizsiniz. Bizim de gelir kaynağımız sizsiniz. Milli ekonomi modelinde de gelir kaynağı sizsiniz devletin. Ama siz tükettikçe gelir kaynağısınız. Bugün nasıl? Ben sizi tükettikçe gelir kaynağı elde ediyorum. Farkı bu. O yüzden bugün diyorum ki bu sistem değişecek. Değişmesi gereken şey iktidarlar değil, muhalefetler değil, Milli Eğitim Bakanı değil, Sağlık Bakanı değil, Ekonomi Bakanı değil. Değişmesi gereken şey topyekün bu sistem. Nerede bu sistem saklı? Milli ekonomi modelinde. Bunu iktidar edersek her şeyden kurtulmuş olacağız. Ölmeden önce emekli olmak Türkiye Cumhuriyeti'nde artık büyük bir başarı. Ölmeden önce emeklilik. İşte şimdi müjdeyi yine verelim. Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında bir insan elli beşinden sonra çalışmayacak. Oturup dinlenecek. Evi verdik, arabayı verdik. Bir de emekli ettik Türk milletini. Bütün bunları, bütün bunları niye yapıyoruz onu da söyleyeyim. Bak çok bir devlet büyüğümüzün bir sözü var. Sevdiğim bir söz. İtibardan tasarruf olmaz arkadaşlar. Bu milletin itibarı için bunları yapacağız. Türkiye'nin kurtuluşu bugün herkesin çokça söylediği gibi bir iddia değil, hakikati söylüyorum. Bağımsız Türkiye'dedir. Bağımsız Türkiye Partisi'ndedir. Bu milletin birliğindedir, kardeşliğindedir. Atatürk etrafında birleşmesindedir. Ehli Beyt'in etrafında birleşmesindedir. Allah hepsinin şefaatine bizleri nail eylesin. Çok teşekkür ediyorum.
Bu vatan, bu millet seni bekliyor.